Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem müminler, İslam alemi olarak dini bayramlarımızdan biri olan Kurban Bayramı'na ulaşmanın mutluluk ve sevinci içerisindeyiz. Birlik ve beraberlik ve kardeşlik duygularımızı pekiştiren rahmet ve bereket dolu bu günlere bizleri kavuşturan, ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Değerli müminler, kurban ibadeti insanı Allah'a yaklaştıran ve onun rahmetine, bereketine ulaştıran bir ibadettir.
Kurban, hali vakti yerinde olan Müslümanların belirli hayvanları ibadet niyetiyle belirli günlerde usulüne uygun olarak kesmenin adıdır. Bir Müslüman kurban kesmekle, yani bu ibadeti yerine getirmekle Hazreti İbrahim aleyhisselam gibi Allah'a ve onun emirlerine bağlılığını ifade ettiği gibi gerekirse Rabbisinin rızasını kazanmak için her türlü fedakarlığa katlanabileceğini de bu şekilde kurban kesmekle ortaya koymuş olur. Kurbanda Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in baba oğul sevgisi ile Hakka bağlılık duygularının harman olduğu engin bir dünya vardır. Rabbimizin rızasını kazanma niyetiyle keseceğimiz kurbanlarla biz de bu enginliğe elbette ki ortak oluruz. Bir ayeti celilede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Allah'a kurbanlarınızın ne etleri ulaşır ne de kanları. Ona ulaşan ancak sizin takvanızdır buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, bayram günlerinde büyüklerimizi ziyaret ederek dualarını alalım. Komşu, dost ve akrabalarımızı ziyaret ederek gönüllerini kazanalım. Çocuklarımıza göstereceğimiz sevgi ile onlara bayram sevincini yaşatalım. Bu arada yoksul, yetim ve yetim kardeşlerimizi de sevindirmeyi hiçbir zaman unutmayalım. Keseceğimiz kurbanların etini dağıtmak suretiyle onların da bayram sevincine yaşamalarına vesile olmaya çalışalım. Aziz kardeşlerim, kurbanlarımızı keserken elbette ki bazı hususlara dikkat etmek gerekmektedir. Kurbanlık hayvanı keseceği, kesileceği yere kadar incitmeden ve zarar vermeden götürmeliyiz. Kesim işlemini hayvana eziyet vermeden gerçekleştirmeliyiz. Hayvanı sol yanı üzerine ve kıbleye karşı yatırarak keskin bir bıçakla kesmeliyiz, yani kurban etmeliyiz. Çevre temizliğini de ve halk sağlığında da duyarlılık göstererek kurban artıklarını gelişi güzel yerlere atmayalım. Özellikle kardeşlerimizi çeşmelere getiriyorlar, işkembeleri orada yıkıyorlar. Bu kesinlikle bize yasaktır. Bu atıkları toplayacakları mekanlara bırakarak veya toprağa gömmek suretiyle çevre kirliliğini bu şekilde önleyebiliriz.
Değerli kardeşlerim, bu duygu ve temennilerle Kurban Bayramınızı gönülden ve içten tebrik ediyor. Cenab-ı Hak'tan bu bayramın bizlere, ülkemize ve tüm İslam alemine huzur, mutluluk ve barış getirmesini niyaz ediyorum. Bayramınız hayırlı ve mübarek olsun. Bir duyurumuz var. Cami çıkışında e, kendi camilerimiz için yardım toplayacağız. Yapacağınız yardımlar şimdiden Cenab-ı Allah dergâh-ı izzetinde kabul etsin, eylesin. Kurban değerlerimizde.